Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin soruşturmada cinayetin arkasında kimlerin olduğu henüz aydınlatılamadı. Eşi de, Sinan Ateş'in eşi de bir açıklama yaptı ve dedi ki bu suikastı siyasetçilerin namusuna emanet ediyoruz.
Bir yiğidin peşine bin namussuz takılmışken, bir eşin yüreğine ateşler düşmüşken, haklarını aramazsam, Sinan Ateş'i unutursam, unutturursam, milletim bana hakkını helal etmesin.
Bu insanlık dışı suikastin siyasi sahada da takip edilmesini seçilecek her milletvekilinin ve tüm siyasetçilerin namusuna emanet etmeyi tercih ediyoruz.
Suikaste kurban giden eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in açıklaması, suikastin aydınlatılması siyasetçilerin namusu dedi.
Sinan Ateş'i unutmayacağım. Sevgili halkım, sen de unutma.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Sinan Ateş'in eşini ziyaret etmiş, cinayetin arkasında kimlerin olduğunun aydınlatılacağına dair söz vermişti. İYİ Parti lideri Meral Akşener de. Tetiği çekenler yakalandı ama cinayetin arkasında siyasiler olduğuna ilişkin iddialar ortada. Sis perdesi aralanmadı.
Sen bu memleketin cumhurbaşkanısın. Korkma. Bu suikastin planlayıcıları kim? Açıkla. Sinan Ateş'in esas katilleri kim? Açıkla.
Milletvekilimiz ahlaksızca suçlandı. Başkanlık divanı üyesi arkadaşlarım töhmet altında bırakıldı. Ülkü ocakları hain bir kuşatmaya alındı.
Sinan Başkan'ın canına kıyanların keyfi yerinde bile olabilir. Ama bu alçaklıkta eli olan, kolu olan, rızası olan kim varsa asla unutmasın ki Mayıslar bizimdir.
Şehit eşim her ne kadar aktif olarak siyasetin içinde değildiyse de gerçekler tüm yönleriyle ve belgeleriyle açığa çıktığında görüleceği üzere siyaset bu alçak suikastten pek uzak değildir.
Hakkında milletvekili adayı olacağına dair iddialar ortaya atılan Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş siyasete girmeyeceğini açıkladı. Ama eşi eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesi 14 Mayıs'a giden süreçte Millet İttifakı'nın en hassas konularından biri olacak. Ayşe Ateş, suikastin aydınlatılması tüm siyasetçilerin namusudur açıklaması yaptı.